Mehmet Ali Erbil son olarak genç şarkıcı Ece Ronay'ın klibinde yer almış ve birçok yerde Ece Ronay'la boy göstermişti. Ece Ronay sosyal medya hesabından altmış dört yaşındaki Mehmet Ali Erbil'in kendisine attığı çirkin teklifler içeren mesajlarını ifşa etmesiyle gündeme bomba gibi düşmüştü. Bir anda çok konuşulan isimlerden olan genç şarkıcı Ece Ronay, son olarak geçtiğimiz günlerde İstanbul Adliyesi'ne giderek sosyal medyada ve T V'de yayınlanan videolarını sarhoşken yayınladığını belirtip bu görüntülerin kaldırılmasını talep etti. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Şarkıcı ve sosyal medya fenomeni Ece Ronay, Mehmet Ali Erbil'in kendisini taciz ettiğini belirterek aralarında geçen mesajlaşmaları ifşa etmişti. Ronay geçtiğimiz günlerde İstanbul Adliyesi'ne giderek sosyal medyada ve T V'de yayınlanan videolarını sarhoşken yayınladığını belirtip bu görüntülerin kaldırılmasını talep etti. Ronay erişim engeli istediği videoların toplum ahlakı açısından uygun olmadığını belirtti. Dilekçeyi inceleyen nöbetçi sulh ceza hakimliği bu talebi reddetti. Ece Ronay dilekçesinde yedi sekiz yıl önce alkollüyken bilinçsiz bir şekilde yayınladığım videolardan pişmanlık duyuyorum. Mehmet Ali Erbil de bu videolar üzerinden beni tehdit etmişti dedi. Usta sanatçı Zerrin Özer'in intihar ettiği iddiası magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Köpeği Hurma'yı kaybedince dünyası yıkılan Zerrin Özer dostlarına ben bu acıyla nasıl yaşarım diye sordu. Arka arkaya aldığı sakinleştiriciler yüzünden vücut dengesi bozulan Zerrin Özer'in tedavisi yoğun bakım ünitesinde sürüyor. Zerrin Özer'in köpeği Hurma'yı kaybettiği ana ait görüntüye günaydın ulaştı. Sanat dünyası Zerrin Özer canına kastetti iddialarıyla çalkalanıyor. Ancak ünlü sanatçının yakınları bu iddiayı şiddetle reddederek Özer'in yaşadığı üzüntü yüzünden sakinleştiricilere yöneldiğini ve ilacın dozunu kaçırınca zehirlendiğini belirtiyor. Özer'in köpeği Hurma'yı kaybettiği ana ait görüntüye günaydın ulaştı. O an büyük yıkım yaşayan sanatçının ağlayarak dostlarına ben bu acıya nasıl dayanacağım diye sorduğu ortaya çıktı. Şişli Etfal Hamidiye Hastanesi'nde tedavisi süren sanatçı ile ilgili menajeri Haluk Şentürk şu açıklamayı yaptı. on beş gündür yoğun bir şekilde çalışıyordu. Köpeğinin ölümü de üstüne gelince Zerrin bu hale geldi. Özer'in yakın bir dostuysa Zerrin çok hassas ve duygusal bir insan. Köpeği öldüğü gün büyük bir üzüntü yaşadı. Bu durum onu önce strese, sonra da bunalıma sürükledi. Şu an yoğun bakımda ama her zorluğu aşacak güce sahip biri dedi. Aldığı sakinleştiriciler yüzünden sağlık durumu bozulan Özer hastanede kardiyoloji bölümüne alındı. Hastane güvenliği Özer'e yaklaşmak isteyen basın mensuplarına izin vermedi. iki bin dokuz yılında hayatlarını birleştiren Bergüzar Korel'le Halit Ergenç mutlu birlikteliklerini üç çocukla taçlandırdı. İlk oğulları Ali'yi iki bin on yılında kucağına alan Korel, ikinci oğlu Han'ı geçtiğimiz yıl Mart ayında dünyaya getirmişti. üç Kasım'da da üçüncü bebeği Leyla'ya kavuşan ünlü çiftin mutlulukları yüzlerinden okunuyor.
Üçüncü kez anne baba olan Bergüzar Korel, Halit Ergenç çifti önceki akşam Etiler'de yirmi sekiz günlük bebekleri Leyla'yı gezdirirken görüntülendi. Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan ve kız çocuğu sahibi olmak istediğini her fırsatta dile getiren Korel, "Çok şükür Allah herkesin gönlüne göre versin. Sürpriz oldu bize, hiç beklemediğimiz bir anda geldi" dedi. Leyla'nın kime benzediğini çözemedik diyen Korel, sözlerine şöyle devam etti. Doğum sonrası bir arkadaşım ev ziyaretine geldi. Leyla'ya baktı. Üf, gene aynısını doğurmuşsun. Hiçbir sürprizi yok dedi. Farklı olacak sanıyorduk. Aslında Tan çok değişti ama Ali ile biraz benziyorlar. Hamileyken büyük sorun yaşadığı ödemlerinden kurtulduğu görülen Korel, kiloları ile ilgili ise ben hayatımda böyle bir dönem yaşamadım, çok acayipti. Ellerim şişiyordu, ağrısına uyanıyordum. Çok acayipti, kilolar da gidecek. on beş kilo var şu anda ekstra dedi. Halit Ergenç, üçüncü çocuk sonrası evde büyük bir hareketlilik olduğunu belirterek, dün bir arkadaşımla konuşuyoruz, boş vakitlerinde ne yapıyorsun dedi. Eskiden sete gidiyordum, şimdi hiç vakit yok dedim. Evde bir saniye bile boş vaktimiz yok diyerek evdeki son durum hakkında bilgi verdi.